Dediğimi hatırlıyordun mu? Ben zit zit diye konuşmuştum, hatırlıyorum. Onun için şu anda da hala motordayım, görüyor musun? Ya ben sana hep video atacağım baba. Ben seni seviyorum o yüzden. Ya aynı konuşmaları yapmıyorum en azından. Motoru neye park ettiklerine bak. Motoru buraya park ettiler baba. Bak. Bakın şu arkasına bak bak motorun. Havası kasası var. Şimdi motordan indik. Şu motorun arkasına bak babaya. Bak şu motorun arkasına bak sen. Hava kasası resmen. Ben bunu hava kasası diye biliyorum aslında. Şimdi motora bineceğim. De. Baba az dur, bir koltuğa koyacağım telefonu çünkü motora böyle binemiyorum. Ayaklarım yanıyor. Şu anda şöyle yapmıştım. Ayağım yanmıştı. Bak. Böyle yapmıştım. Ayağım yanmıştı. Dur az. Heh. Aha baba bindik ama videomuz az kalıyor. Nasıl yapacağız?